Merhabalar YouTube Genshin Rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de dört nokta üç banner'ının ilk yarısında gelen iki karaktere bakacağız ve bu karakterlerden hangisini almalısınız, hangisini almamalısınız vesaire gibi konulardan bahsedeceğiz. Ve hadi hemen başlayalım. Öncelikle Navia ve Ayaka karakterlerimiz var. Bu ikisi üzerinden konuşacağız. Öncelikle Navia'dan başlayalım. Hadi let's go. Navia karakteri öncelikle yeni eklenen bir karakter. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde birazcık daha eskide kalmış olabilir ama şu an için en yeni karakterimiz Navia. Navia karakterinin pek çok güzel özelliği var. Bu yüzden de aslında tercih edilebilir özellikleri var. Temel olarak baktığınızda bir main D P S karakter ama aynı zamanda sub D P S olarak da kullanılabiliyor ama temel özellikleri main D P S üzerine. Aynı zamanda Geo karakteri, bu yüzden de yani nadir olan karakterlerden birisi baktığınızda, çünkü main Geo karakter çok yok. Itto var. Itto dışında dört yıldızlı olanlar var. Onlar çok önemli değil zaten. Ve güç değeri genel olarak hepsininki düşük. Ama Navia karakteri baktığınızda, eğer bir tier liste baktığınızda özellikle Geo main D P S karakterler arasında en yukarıda ama temel olarak ise ikinci sırada, yani tier liste ikinci basamakta. O yüzden de hani farklı tercih edebileceğiniz main D P S karakterler olmasına rağmen eğer bir Geo main D P S karakter arıyorsanız gerçekten aradığınız karakter Navia. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda önemli bir özelliği de genellikle main Geo karakterler, daha doğrusu Geo karakterlerin pek çoğu mono Geo takımları istiyor. Yani takımının tam, tamamı Geo karakterinin olmasını istiyor ama Navia öyle değil. Zaten burada da örnek olarak gösterilmiş. Hangi tuş? Ha, şu tuş. Xiangling ve Bennett mesela Navia karakteri için oldukça verimli. Bu karakterleri kullanabilirsiniz. Tabii bunun en temel nedeni aslında iki pasifinden geliyor. Bu iki pasifi hemen şöyle göstereyim size de yeteneklerinde. Bunlardan birisi gördüğünüz gibi E yeteneğini, yani elemental yeteneğini kullandıktan sonra dört saniye boyunca Navia'nın normal yüklü ve havadan saldırıları toprak hasarına dönüşüyor. Bu yüzden de sürekli toprak etkileşimi verebilmesini sağlıyor. Onun dışında diğer pasifi ise eğer grubunda ateş, elektrik, buz, su üyeleri varsa Navia'nın saldırısını yüzde yirmi yüzde yirmi şeklinde iki kereye kadar arttırıyor. Bu yüzde kırk ya da yüzde otuz altı olabilir, her neyse. İkisinden biri işte. Bu arada kamera şu anda şu şunlar da sorun olur ya. Bunlar da sorun olmaz muhtemelen. Her neyse. Geçelim. Şimdi temel yeteneklerini bir göstermek lazım. Dediğim gibi zaten tier liste ikinci sırada olduğu için hani gücü yüksek ama o kadar da değil. Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle E yeteneği şöyle bir ateş etmemizi sağlıyor. Bu ateşle birlikte eğer kristal çıkarsa bu kristalleri şarapnel olarak kullanabiliyoruz. Yani elemental etkileşim verirsek onu şöyle verebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada iki tane parçayı aldığınızda yanda hemen şarapnellerimiz oluştu. Bu şarapnelleri her E atışı yaptığımızda harcayarak bizim güçlenmemizi sağlıyoruz. Daha güçlü E vuruşları yapmamızı sağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yetmiş bin hasar verdi mesela. Tabi bazı durumlarda daha fazla da verebiliyor. Şu anda gördüğünüz gibi üç mermim oldu. Toplamda altı mermiye kadar çıkabiliyor. Şöyle bir alan oluşturalım. Bakalım, bakalım ne kadar vuracağız.
Yani altmış sekiz bin vurduk ama elementi yoktu zaten. O yüzden ekstra etkileşime de girmedik. yetmiş yedi bin vurduk. Gayet güzel. Aynı zamanda ultisini de gördüğünüz gibi zaten sürekli top atışları yapmanızı sağlıyor ama aynı zamanda başlangıçta da bir top atışı yapıyor. Ve aynı zamanda Q yeteneğine bastığınızdan sonra her iki nokta dört saniyede bir otomatik olarak şarapnel yükleniyor. Şöyle tabi vuruş yapabilirse şarapnel yükleniyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle şarapnellerimiz artıyor. Sonra şöyle vurarak hepsini harcayabiliyoruz elbette.
堂々不意打ち、打ち続けて。
Bu şekilde. Onun dışında şöyle E yeteneğini basılı da tutabiliyorsunuz ama pek bir farkı yok. Sadece hani düz vuruşunuzun aynısı, sadece hedeflemenizi sağlıyor. Onun dışında hemen diğer yeteneklerine de şöyle bir temelden bir bakalım. Gördüğünüz gibi altı kristal şarapnele sahip olabiliyor en fazla. Bunları toprak hasarı şeklinde vuruyor. Aynı zamanda ne kadar fazlaysa beş, yedi, dokuz, on bir tane Rosula kristal mermisini ekstradan ateşliyor. Basılı tuttuğunuzda da şöyle gördüğünüz gibi normal atışını yapıyor. Başka bir etkisi yok. Onun dışında şöyle kameranın üzerine çıkarmaya çalışayım. Arkesi de öz şeklinde, yani element vuruşuyla yaptıkları, element yeteneğiyle yaptığı vuruşlar öz hasarı da veriyor aynı zamanda. Bu Fontaine'li karakterlerin özellikleri, orada işe yarayan özellikler. Onun dışında ultisine geçtiğinizde gördüğünüz gibi temel bir toprak alan hasarı veriyor başlangıçta. Daha sonra da belli bir süreliğine toprak hasarı vermeye devam ediyor. Aynı zamanda her iki nokta dört saniyede bir bir tane kristal şarapnel daha kazarıyor. Bunların şurada önemli olan bu destek süresi on iki saniye, yani oldukça uzun bir süre. Bu yüzden işte sub D P S olarak da kullanabiliyorsunuz aynı zamanda. Yani genel olarak bunun dışında bir de tarzı konusunda eğer beğeniyorsanız tercih edebilirsiniz ama mesela keşif konusunda bakacak olursanız da herhangi bir ekstra özelliği olmadığı için bu konuda da tercih etmeyeceğiniz karakterlerden birisi. Ama temel olarak geri kalan detayı bence daha sonra söyleyebiliriz. O yüzden hadi Ayaka'ya geçelim. Şimdi geldik ikinci karaktere, Ayaka'ya. Şimdi Ayaka karakteri main D P S karakterlerden birisi yine ve Cryo bir karakter. Navia'nın aksine Ayaka'nın bir alternatifi de var aynı zamanda. Bu yüzden de Ayaka'yı ekstra bir tercih etmeme durumuna girebilirsiniz ama yani tarzı konusu gerçekten oldukça önemli burada. Çünkü ikisinin de güç değeri neredeyse birbirine aynı. Bu arada karakter de veriyor. Ondan da bahsedeyim hemen. Virio karakteri ile Ayaka karakteri ikisi de tier liste Cryo main D P S olarak ilk sıradalar ve tier listin temelinde de ikinci basamaktalar. Bu yüzden de yani bu iki karakterden birini tercih edebilirsiniz. Aynı düzeydedir. Tabii şu anda Ayaka olduğu için Ayaka'yı tercih etmeniz daha mantıklı elbette. Ama istiyorsanız işte onu daha çok seviyorsanız, tarzını daha çok seviyorsanız, tipini daha çok seviyorsanız Virio'yu da tercih edebilirsiniz. Ama benzer şekilde tipini, konseptini daha çok seviyorsanız Ayaka'yı da tercih edebilirsiniz. Main D P S'ler arasında dediğim gibi ikinci basamakta olduğu için başka tercih edebileceğiniz karakterler var. Benzer şekilde Navia'da da vardı zaten. O yüzden de Yani farklıları da tercih edebilirsiniz ama Ayaka yine de Cryo'lar arasında en iyi olduğu için tercih edilebilir. Aynı zamanda keşif özellikleri şöyle gördüğünüz gibi bu yeteneği oldukça önemli bir yetenek olduğundan dolayı da Ayaka'yı ekstra tercih edebilirsiniz. Su üzerinde en hızlı bir şekilde en hızlı şekilde giden karakter Ayaka. O yüzden Ayaka tercih edilebilir karakterlerden biri. Ama benzer şekilde Furina karakteri de su üzerinde çok hızlı bir şekilde hareket ediyor ve aralarındaki fark oldukça düşük bir fark. Yani Ayaka bir yere yirmi bir saniyede gidiyorsa Furina yirmi saniyede gibi gidiyor gibi bir süre farkı var. Yani oldukça kısa, kız, küçük, kısıtlı diyecektim. Kısıtlı ne alaka be? Oldukça küçük işte aradaki fark. O yüzden de yine Furina'yı tercih edebilirsiniz Ayaka yerine. Tabi bu duruma bakıyorsanız eğer. Onun dışında başka ne özelliği var? Temel güzel özelliklerinden birisi sürekli buz etkileşimi vermesi. Her bu yeteneği yaptığınızda etrafa buz etkileşimi veriyor. Eğer ki takımınızda mesela Barbara gibi bir su karakteri varsa sürekli bir şekilde karşınızdaki rakipleri dondurabiliyorsunuz. O yüzden de oldukça verimli bir karakter. Tabi takımında genel olarak Rosaria veya Shenhe gibi bir buz karakterine de ihtiyaç duyuyor. O yüzden bu kötü bir özellik. Navia'da böyle bir durum yoktu mesela. Tabi bu karşılaştırmaları daha sonra yapacağız. O yüzden çok önemli değil. Hadi biz hemen şuradan bir savaşını görelim. Sonra geçeriz oralara. Şöyle gördüğünüz gibi sürekli dondurma hasarı verebiliyoruz. Tabi hasar olarak vermiyoruz bunu ama gördüğünüz gibi sürekli donabiliyor. Tabi böyle dediğim gibi bunu kullandıktan sonra sürekli bir şekilde dondurabiliyoruz. Aynı zamanda bu arada sıçrayışı yaptıktan sonra da belli bir süreliğine kılıcını buzla etkileşime soktuğu için sürekli buz hasarına da devam ediyor ve dondurmaya da devam ediyor aynı zamanda. Ulti yeteneği de bu şekilde gördüğünüz gibi bir rakibi görünce duruyor. Eğer rakibi görmezse yürümeye devam ediyor. Bu yüzden birazcık dengesiz bir ulti yeteneği kontrol etmeniz gerekiyor. Ama eğer kontrol edebilirseniz güçlü bir hasar veriyor. O yüzden de tercih edilebilir bir şey. Ama ben genel olarak sevmiyorum mesela. Daha farklılarını tercih ederim. Ama her neyse, genel olarak bu şekilde işte Ayaka'da. Ayaka'yı dediğim gibi tercih etmeniz gereken bazı durumlar var elbette ama tercih etmemeye de bilirsiniz. Bunun da detaylarını birazdan hemen bahsedeceğiz. Biraz ışık değişmiş olabilir ama şuradan devam edelim hemen. Şimdi Navia ve Ayak, Ayaka karakterlerini karşılaştırmak gerekirse temel olarak baktığınızda ikisi de main D P S karakter, o yüzden ikisini de main D P S olarak tercih edebilirsiniz. İkisi de tier liste ikinci basamaktalar, bu yüzden ikisini de bu şekilde tercih edebilirsiniz veya tercih etmeyebilirsiniz. Onların dışında mesela Neuvillette karakteri var, Alhaitham karakteri var. Bu iki karakter de main D P S olarak daha üst sıradalar. Bunları tercih edebilirsiniz. Ama kendi türleri arasında Navia mesela Geo karakterler arasında en iyisi iken Ayaka karakterinin aynı zamanda Virio diye bir tane de alternatifi var. Bunu da tercih edebilirsiniz. O yüzden mesela Navia kendi alanında tekken Ayaka o şekilde değil. Onun dışında çevreyi gezme konusunda Navia karakterinin hiçbir özelliği yokken Ayaka karakterinin çevreyi gezme konusunda oldukça güzel bir özelliği var. Oldukça başarılı, oldukça hızlı. Su üzerinde güzel bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Daha doğrusu süzülebiliyorsunuz. O yüzden de Ayaka'yı tercih edebilirsiniz. Onun dışında tip olarak baktığınızda bence Ayaka daha güzel bir karakter ama tamamen bu zevk meselesi. Navia'nın ise bence konsepti oldukça güzel. O yüzden de Navia da yine tercih edilebilir karakterlerden biri. Tabi bu birazcık daha sizin zevkinize bağlı olduğu için bunu tamamen siz belirleyebilirsiniz. Ama bence iki karakter de hani on üzerinden bir puanlama yapmak gerekirse altı düzeyinde alınabilir karakterler. altı altı buçuk düzeyinde alınabilir karakterler. Yani çok iyi değil, çok kötü de değil. O yüzden de gerçekten zevkinize ve ihtiyaçlarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda ekstra bir özellik olarak da Navia kendi takımını çok fazla istemezken veya çeşitliliğe açıkken Ayaka o kadar açık değil. O yüzden de Navia'nın yine bir artı puanı var ama dediğim gibi ikisinin de puanı benim gözümde eşit. O yüzden de iki karakteri de tercih edebilirsiniz. Peki hangisini tercih etmelisiniz konusuna gelecek olursak da yani Navia mı Ayaka mı? Gerçekten zevk meselesi ya. Yani ben kendi açımdan düşünürsem Ayaka bence daha tercih edilesi karakter. Ama yani sizin zevkinize kalmış, siz Navia'yı tercih edebilirsiniz. Gerçekten arasında bir fark göremiyorum. Ama her neyse bu şekildeydi. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın. Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.